Sabah olmuş ya, bir kalkayım.
Hmm.
O güneş de çıkmış. Gideyim bir bulutu uyandırayım.
Hmm.
Sonra bir güzel bir kahvaltı yiyelim.
Hmm.
Gideyim odasına. Hop. Bulut kalk kalk kalk.
Hmm.
12'ye geldi saat. Kalk kalk.
Hmm.
Saat 12'ye geldi.
Ne 12'si ya? Daha sabahın 9'u.
Bak gel bilgisayarından bak saate 12 oldu, 12.
Aho, saat 12 olmuş. Koş.
Koş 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 koş. Aa, bu arada arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz kanalımıza. Bu arkadaşlar bizim ilk videomuz. Değil mi Bulut?
Evet, ilk videomuz. Hoş geldiniz.
Gel yüzümüzü yıkayalım. Çünkü arkadaşlar sonra da dişlerimizi fırçalayalım.
Ay.
Gel. Bu arada acıktı mı sen?
Ben de. Sen nereye gittin? Ay, iskelet geldi.
Yukarı çıkıyoruz.
Uf.
Arkadaşlar bir de biz böyle bir 7 katlı bir ev oluşturduk.
Seni yine bulamadım. Neredesin sen?
Biraz kıt, biraz çık yukarı. Ben seni görüyorum. Ha, gel gel gel. Gel.
Ay.
Şimdi tuvalete girelim. Tuvalete elimizi yıkayalım.
Olur.
Elimi yıkıyorum ben. Hop böyle diş fırçasına. Tüh. Tüh.
Hmm.
Tamam. Sen tuvaletini yap.
Sifonu da çektim. Elimi de yıkayayım, yüzümü de yıkayayım.
Dişini fırçala.
Yaptım, hadi çıkalım.
Hadi gel.
Oh be, dünya varmış.
Bu arada arkadaşlar bu videoda size evimizi tanıtacağız.
İskelet beni öldürmezse.
Yakın zamanda arkadaşlar şehri büyüttükten sonra size şehri tanıtacağız. Çıkalım şimdi aşağıya inelim. Burası odamız.
Ay.
Odaya niye geldin? Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim, sonra size odayı tanıtırız. Evi tanıtırız.
Açım, aç aç.
Ne yersin?
Kekimi yiyeceğim. Kekimi yiyeceğim ben.
Tamam sen kek ye. Ben de elma yiyeceğim.
Hmm.
Elma sağlıklı arkadaşlar.
Ben kekimi yedim. Doydum ben.
O yarısını bitirmiştir. Ben diğer tarafını yiyeyim. Nım nım nım.
Bitti, ben çıktım. Ay.
Hop şöyle gel. Neredesin? Evet arkadaşlar şimdi biz yemeğimizi yedik. Arkadaşlar dış taraftan başlayıp arkaya göstereceğiz. Gel şimdi. Şimdi arkadaşlar burası bizim evimiz gördüğünüz gibi. Ev göster. Bulut büyük. Yukarı kadar göster.
Oh my god.
Şimdi arkadaşlar gelin. Burası bizim kapıya girme girişimiz mesela. Şimdi girelim. Size evi tanıtalım. Hop. Arkadaşlar burası bizim oturma odamız. Burada televizyonumuz var. Burada televizyon radyoları. Burada oturma ve burada bir tane saksımız var. Gel Bulut. Burada arkadaşlar kolaylıkla çıkmak ve kolaylıkla inmek diye var. Aa, halı kırıldı. Gel. Arkadaşlar burada yemek masamız var. Burada yemek yiyoruz. Burada ikinci yemek masası var ama bunu kullanmıyoruz genellikle. Burada buzdolabı, burada raflar, burada bir tane pasta vardı.
Evet.
Onu daha dün yaptık. Yedik.
Ha, yedin gerçekten de.
Evet, az kalmıştı.
Bitirdim.
Burada arkadaşlar fırın, burada bir tane crafting. Burada çiçek, burada böyle raflar işte. Burada arkadaşlar ekmekler, burada bardaklar, burada tabaklar, burada odunlar. Burada da bizim paralarımız var. Mesela ihtiyacımız olunca para. Ve arkadaşlar burada buzdolabımız var. Üst katta yemek böyle. Alt katta da yiyeceklerimiz var. Şimdi üst kata çıkalım. Burada böyle bir upuzun merdivenimiz var.
Gel Bulut.
İkinci kat.
Arkadaşlar burada bir tane böyle oturma yeri yaptık. Burası arkadaşlar elbise odası erkeklerin için. Bir de arkadaşlar Damla da bu ilk videoda gelemedi ama diğer videolarda gelecek. Onun hesabına abone olmayı unutmayın. Burası arkadaşlar benim odam. Gördüğünüz gibi bilgisayarım var, kitaplığım var. Ve burada işte ihtiyaçlarım falan. Burada benim yatağım var. Şimdi çıkıyoruz. Bulut'un direkt Bulut'un odasına gidiyoruz. Burası da arkadaşlar Bulut'un odası.
Ha, girme adama.
Böyle bir şeyi var. Burada neydi? Bilgisayarı var. Burada yatağı var. Burada kitaplığı var. Burada sandıkları var. Şimdi arkadaşlar yukarı kata gidiyoruz.
Üçüncü kata.
Evet. Bu arkadaşlar evimiz 7 katlı mı yoksa 3 katlı mı?
7 kat.
Evet 7. Aa, iskelet. Arkadaşlar genellikle biz her zaman ışık koyuyoruz ama bunlar gene de doğuyor. Değil mi Bulut?
Aynen. Öldü öldü.
Biz diyoruz öldürelim, her tarafa ışık koyuyoruz ama gene de çıkıyorlar. Arkadaşlar işte burada böyle temiz büyük bir ana şeyimiz var.
İskelet geldi.
Burada böyle oturuyoruz ve filmimizi istiyoruz. Güzelliği mısır falan alıyoruz. Burada arkadaşlar şarkı söylüyoruz. Burada işte böyle şarkı söylüyoruz.
Lololol.
Burada da piyanolar var. Şimdi arkadaşlar üst katı, dördüncü katı çıkalım. Çıkalım şöyle. Dördüncü kat arkadaşlar böyle bir kütüphane, dördüncü kat arkadaşlar. Burada kütüphaneye çıkıyoruz. Burada kitap, istediğimiz kitap alıp burada okuyoruz. Aynı şekilde orada 3 tane yer var. Buraya böyle halı koyduk güzelce. Burada böyle kitaplıklar var. Ve bu kadar. Şimdi arkadaşlar 5. kata çıkalım.
İnşallah orada.
Hop.
Yabancılar yoktur inşallah yukarıda.
İnşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5. katta videoya girdiğimiz gibi dişlerimizi fırçalamıştık. Burası tuvalet. Gördüğünüz gibi. Kirli. Burası kirli şeyi var. Burada arkadaşlar draft falan var. Burada tuvalet. Burada çamaşır makinesi var. Gel. Şimdi arkadaşlar şimdi banyoya gidiyoruz. Burada küvet var. Burada ayakta yıkanma için bir küvet var. Şimdi arkadaşlar 6. kata çıkıyoruz. 6, o zaman diğerine 7. Evet, 7 katlı yapmışız. Arkadaşlar burasını çok boş bıraktık. Çünkü arkadaşlar buraya arkadaşlar mesela böyle misafirimiz geldi, toplantı falan yapıyoruz. Burada benim özel bilgisayarım var. Aynı şekilde orada Bulut'un özel bilgisayarı var. Burayı da böyle yapmak istedik. Ve arkadaşlar burası da sonra çatı katı. Çatı katı olduğu için arkadaşlar boş bıraktık böyle. Çünkü böyle daha yakışıyor değil mi Bulut?
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar son olarak da başka bahçeyi de gösterelim. İnelim şöyle böyle.
En güzeli zaten bahçe.
Evet arkadaşlar biz bahçeyi çok güzel yaptık. Havuz falan. İnelim. Hop. Girelim. Heh. Tamam, şimdi bahçeye gidiyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar çıkış giriş. Burada da bahçeli çıkış giriş var. Girelim. Hop. Gel.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane küçük arkadaşlar minik bir havuz yaptık tatlı olsun diye.
Aynen.
Burada damla.
Oo, çok güzel.
Burası arkadaşlar burada damla atlamak için. Burada bulut atlaması. Burada da ben atlamak için.
Yo, ben atladım.
Arkadaşlar burada dinlenme yeri. Burada bir tane mesela iki kişi dinlenebiliyor. Mesela Damla ile ben, ondan sonra Bulut'la ben davranabiliyoruz. Burada arkadaşlar şemsiye bizi sıcaktan koruyor. Burada da uzanıyoruz. Kendimize bakım falan yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bitti. Gel. Hop.
Çok güzeldi.
Buraya kapatalım.
Evimiz mük.
Arkadaşlar evimiz böyleydi arkadaşlar. Başka evimizi ne yapmamızı istiyorsanız yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video şeyimiz, hesabımız yeni. Abone olmayı unutmayın. 66 aboneyiz. Bir de arkadaşlar canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Biraz da videomuz olursa size canlı yayın açacağız. Ve arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye.
Bye.